Herkese merhaba. Bugün sizlere sporda çok önemli ama çoğu zaman gözden kaçan bir kavramdan bahsedeceğim. Relatif kuvvet. Bu kavram nedir, neden önemlidir ve nasıl oluyor da küçük cüsseli bir adam dünyayı kendine hayran bırakabiliyor, birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Relatif kuvvet en basit haliyle şunu sorar. Kendi vücuduna oranla ne kadar güçlü birisin? Yani sadece ne kadar ağırlık kaldırdığın değil, bu kaldırdığın ağırlığın kendi vücut ağırlığına oranı önemlidir. Yani şöyle düşün. yüz kilo biri yüz elli kilo kaldırıyorsa güçlüdür, evet. Ama altmış kilo olan biri yüz elli kilo kaldırıyorsa işte bu efsanevidir. Çünkü bu kendi vücudunun neredeyse üç katı demek. İşte relatif kuvvet gerçek gücü bu şekilde ortaya koyar. Gücün vücut bulmuş hali. Şimdi bu tanımı ete kemiğe büründürelim. Karşınızda bir efsane. Naim Süleymanoğlu. Bu isim sadece bir sporcu adı değil, bir devrimin, bir gücün, bir iradenin adıdır. Boyu sadece bir nokta kırk yedi, kilosu yaklaşık altmıştı. Naim, kendi kilosunun neredeyse üç katı kadar yükü başının üstüne çıkarabiliyordu. Yani kendi vücudunu tam üç kez taşımış gibi düşün. Bu sıradan bir güç değil. Bu, olağanüstü bir yetenek ve çalışma disipliniyle birleşmiş bir fiziksel mucizeydi. Bu yüzden ona cep Herkülü denildi. Çünkü minik cüssesine rağmen dev gibi bir güce sahipti. Relatif kuvvet neden önemli? Peki neden sadece toplam kaldırılan ağırlığa değil de bu orana bakıyoruz? Çünkü birçok sporda, özellikle jimnastik, dövüş sporları, tırmanış ve atletizmde önemli olan kas kütleni büyütmek değil, kendi vücudunu ne kadar etkili kullanabildiğin. Relatif kuvvet yüksek olan sporcular daha çevik, daha dengeli ve daha kontrollüdür. Yani gerçek performans sadece kasların büyüklüğünde değil, o kasları ne kadar verimli kullandığında gizlidir. Naim Süleymanoğlu sadece halter kaldırmadı. O hepimize bir şeyi kanıtladı. Güç sadece kütlede değil, oranda, verimlilikte ve kararlılıkta gizlidir. Relatif kuvvet kavramını anlamak istiyorsan, onun hayatına bir bakman yeter. Dünyada pek çok güçlü insan var ama relatif kuvvette Naim Süleymanoğlu hala efsane, hala rakipsizdir. Ve işte bu noktada relatif kuvvet en önemli faktörlerden biridir. Eğer bu tür spor bilimsel içerikleri seviyorsan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.